İki yüzüne hoş geldiniz. Şimdi sıra Galatasaray'da. Galatasaray deplasmanda Sivasspor'u üç ikiye yendi. Hem de on kişiyle değil mi? yirmi, on, on, on beşinci dakikada kırmızı kart gördü.
Evet, on, a, on beşinci dakikada kırmızı.
Ee, bildiğin yetmiş dakika falan.
Ya, uzatmalarla birlikte aslında dok- seksen beş doksan dakikaya yakın.
yetmiş seksen, seksen beş doksan dakika on kişi kalmasına rağmen üç iki kazandı. Ve a-, ikinci ile arasındaki puan farkını da altı puana çıkardı değil mi şu an?
Yani Evet. Evet, altı puan.
Evet.
Ya şöyle bakmak lazım. on kişi üzerine bir de bir sıfırlık mağlubiyetle başladı Galatasaray maça.
Evet, tabii de öyle.
İşte orada herkes bahsetti aslında. Ee, biz de tekrarlayalım. İşte Okan Hoca orada korkmadı. Kendi ya ilk geldiği günden beri kendi oyun planı neyse, kendi inandığı şey neyse aynı oyunu United'a karşı da oynadı.
Aynen korkmadı.
Alanya'ya karşı da oynadı. Ba-, gitti Bayern Münih deplasmanda Almanya'da ona karşı da oynadı. Tuttu tutmadı. Bazı yerlerde tuttu. Bazı işte Kopenhag maçında tutmadı mesela geçen sezon. Bu sezon Young Boys maçlarında olmadı. Örnek veriyorum. İşte geçen sene Prag maçında belki kırmızı on kişi kalmasa Galatasaray eleyebilirdi Sparta Prag şeyde Prag'da.
Evet, evet.
Ee, ilk geldiği günden beri işte üçüncü sezonuna geldi. İnandığı doğru neyse, kendi oyun planı neyse onu yansıtmaya devam ediyor. İlk günden beri böyle devam etti. Ara ara taktiği vesairesini değiştirdi ama sistem genel olarak aynı mentalite. Ne yaptı? Berkan'ı çekti stopere.
Hı.
Hayatına devam etti ki maç sonunda sahaya yayılmaya baktığımızda Sanchez tek başına stoperdeydi. Yani tek bir <laughs> adam vardı.
<laughs>
<chuckles> Geri kalan orta saha çizgisi ve ilerisinde konumlanmış durumdaydı.
Keşke Burak bugün olsaydı da o istatistiği çıkarsaydı.
Yani
Yine de bakarız eğer şey olursa diğer haftalar.
Evet. Onu bir ayrıca konuşuruz.
Aynen.
Yani Sanchez, ben bunu her hafta söyleyebilirim. Her hafta. İstisnasız. Bugün gün içinde de onu düşündüm. Hani akşam ne konuşabiliriz diye.
Evet.
Ben çok el arttırarak konuşacağım bugün. Sanchez Türkiye'ye gelmiş en iyi stoperdir.
Ben de sana onu soracaktım tam. Gelmiş geçmiş en iyi stoper midir diye.
Yani en iyisi, en iyisidir. Yani evet, Popescu'ları izledik. İşte Lugano'su geldi, ne bileyim Pepe'si geldi, osu geldi, busu geldi ama mevcutta bence Sanchez Türkiye Ligi'nde oynamış, performans vermiş. Pepe'nin kariyerinden bahsetmiyorum. Yani Pepe'nin Real Madrid kariyeriyle karşılaştırmıyorum Sanchez'i.
Evet, evet.
Türkiye liglerinde performans vermiş en büyük stoper. Yani çok inanılmaz bir adam. Ki normalde Sanchez hata yapan, e, savruk bir adamdır.
Evet, evet çok savruktu önce.
Hani Tottenham'da, Ajax'ta izlediğinde denk gelmiştir illaki. Yani YouTube'a bile yazsan çıkar yani Sanchez'in.
Var var.
Ha. Sanchez funny moments falan yazsan çıkar muhtemelen. Ama Bambaşka bir oyun oynuyor. Ya bak tek başına. Sağ beki o gün sağ beki Szalai oynadı.
Evet.
E, solunda Berkan oynadı. Sol bekinde Barış Alper oynadı ikinci yarı.
O zaman sana şöyle sorayım. Kazanan her zaman haklı ama yaptığı doğru muydu Okan Hoca'nın? Sen olsan yapar mıydın? Ya da mesela Serdar Ali Çelikler şey diyor. Mourinho olsaydı hemen Mertens'i çıkartır, Nelsson'u alırdı diyor.
Şimdi Serdar Ali Çelikler ee, şeyine göre konuşan bir adam.
Ya orası öyle.
Rüzgara göre, tamam mı?
Ben sana yorum olarak söylüyorum.
Heh. Yarın üç gün sonra gene başka şey konuşmaya başlar o. Okan'la alakalı bir şeyler sallar. O öyle bir adam.
Evet.
Ee, aslında şu Berkan'ı zaten hazırlık maçlarında stoper denediği için Berkan direkt stoper attı.
Evet evet. Görmüştük.
Yani hani çok bir şey değiştirmedi. E, Sa- Szalai zaten ne konuştuk biz ilk geldiği zaman bile. üç beş ikinin aslında bir kanadında tek başına lokomotif gibi kullanabilir dedik ki Sivas maçında, Sivas deplasmanında bence muazzam bir sağ bek oynadı. Yani Okan Hoca dese ki kardeş ben sağ bek istemiyorum, sağ kanat istiyorum.
Ha,
Szalai benim yeni sağ bekim dese. Szalai de buna inanırsa Szalai oynar orada.
oynar. Öyle göründü en azından bu maç için.
Yani Riera da biliyorsun sol açık diye alındı. Bir sonra Fatih Terim sol bek yaptı.
<laughs> Öyle kaldı adam.
Oradan devam etti.
<laughs>
He. Yani ben olsam yapar mıydım bilmiyorum. Kazanmak zorunda mıydı Galatasaray? Bence beraberlik de Galatasaray için ideal bir sonuçtu. on kişi ve bir sıfır mağlupken. Ama Okan Hoca kazanmayı, kazanmaya oynamayı tercih etti. Oyun planını bozmadı. Ve Galatasaray zaten takım olarak da işte Eyüpspor maçından sonra da konuştuk. Galatasaraylıların endişelenecek bir şey yok. Yani pozisyona girebiliyor.
Evet.
İşte her istatistikte birinci sırada Galatasaray. Dediğin gibi Burak olsaydı onları çıkartıp şey yapardı, gösterirdi bugün.
Yani
Rakip ceza sahasında topla buluşma, işte şut, ne bileyim en çok rakip sahaya yayılma vesaire vesaire. Hücumsal anlamda her şeyde bir numara. Bu Jorge Jesus'un ilk geldiği ilk şey geldiği sezon Fenerbahçe'nin ilk on haftası falan Fenerbahçe'de e, rakip ceza sahasına girdiği zaman beş kişi altı kişiyle birlikte girebiliyordu.
ilk haftaları. Evet. Sonradan bir
Evet, sonradan o da bir üçlü savunma merakına döndü. Derbilerde falan enteresan işler yaptı ama hücumsal anlamda Galatasaray e, şu an tek yani lider. Çok rahat gol bulabiliyor. Yani gol bul gol bulabiliyor derken pozisyona girebiliyor diyelim.
evet, evet.
E, nitekim Sivasspor da kötü bir takım değil ama e, Bülent Hoca'ya da bir iki kelam edelim. Yani hocam on kişi kalmış takım. bir sıfır öndesin. Çıkıp maçtan sonra hakem bütün takdir haklarını rakip takımdan yana kullandı dersen komik duruma düşersin ya.
Galatasaray.
Yani şeyi de geçtim. Sahada yaşanılanları da geçtim.
Evet.
Hakem performansını da geçtim.
Zaten onlara fazla girmiyoruz.
Ya, yani, ya o hayır girme hani bütün bu olanların üstüne.
He. Tabii canım öyle demesine gerek yok.
Bunu yani heh, hiçbir şey vaat etmedin sahada.
Sen kendi futboluna bakacaksın sonuçta.
Ne yaptın Allah aşkına?
Ha, maçın herhangi bir anında ilk on dakika on beş dakika hariç Galatasaray'ı zorlayabilecek bir atağın var mı? Bir pozisyonun var mı? Hiçbir şeyin yok. Sıfır.
Bir işte goller var. Gollerden hariç Manay'ın direkten dönen topu var herhalde, değil mi?
O kadar, başka yok, evet.
Evet, başka da yok.
E, Manay'ın topu da belki, e, örnek veriyorum, incelense var da e, pozisyonun başında orta sahada bir tane Mertens'e yapılan hareket var.
Ha, aynen. Gol olsaydı incelenirdi öyle o.
He, mesela me, o da soru işareti, incelenir miydi bilmiyoruz. Yani.
Hı.
Hani ama e, hiçbir şey vaat etmeyen bir Sivas. Hiçbir şey oynamayan bir Sivas ve e, on kişi ve bir sıfır mağlupken oynadığı oyunla, Sivas deplasmanında oynadığı oyunla bence Okan Hoca bilmiyorum ne kadar daha Galatasaray'da kalır ama işi çok başka noktalara doğru götürüyor. Yani Fatih Terim'in bile en dominant olduğu dönemlerde, en prime dönemlerinde bu kadar etkili bir Galatasaray var mıydı ben bilmiyorum.
Olabilir. Yani çok
Ya ben hi-, hiçbir Galatasaraylı şunu düşünmüyordur. Acaba biz bu maçı alabilecek miyiz diye düşünmüyordur. Yani
tabii canım. Ama şanssızlıkla kaybederiz diye düşünüyordur en fazla.
o olabilir. O futbolun doğasında var.
Yo yo aynı yani oyun oyun olarak kesinlikle karşı tarafı ezeceğine emindir yani Galatasaraylılar.
Ya, aynen öyle ki ezmese de skoru alabiliyor. Galatasaray'ın öyle bir özelliği var. Yani üçüncü sezonda Okan Buruk'un geldiği nokta bu. Bence geçen sezon bile bazı transferler yerine Zaha'dır, Ziyech'tir. Evet, bunlar maç çözdü mü çözdü. İlk sezonki gibi bir iki transfer yapılsaydı geçen sezon bile belki hiç mağlubiyet, yani Hatay'a bile yenilmeden Hatay, Fenerbahçe iki mağlubiyet götürebilirdi Galatasaray Ligi.
Ee, Galatasaray Metehan'la sözleşme uzatılmış.
Ya ben
Sen daha çok Emin Bayramcıydın herhalde. Olsaydı keşke.
ya Emin Bayram keşke olsaydı mesela, oynardı bugün. Yani çok şey bir zamanda gitmek istedi. Enteresan bir zamanda.
Tam oynayabileceği zamanda aslında. Sadece Abdülkerim ve Nel- Nelson hadi o kadar değil de işte Abdülkerim ve Sanchez vardı. Onların yedeği olabilirdi.
Aynen öyle. E şimdi hayırlı olsun Metehan da umarım oynar ama ben çok işin açığı Metehan'ın ileri gidebileceğini düşünmüyorum Galatasaray kariyerinde.
dört yıl.
Çünkü ne olacak?
Evet.
Şimdi devre arasında Nelson'un satıldığı senaryoda satılırsa oraya bir takviye yapılacak. Hadi biz Metehan'a güvenelim denilmeyecek çünkü.
İyi. Ama zaten öyle olması lazım ya. üç stoperle de Diyecek ya. Üçlü süper oynuyor zaten. Nelson satılırsa mecbur bir tane daha lazım.
Ki evet ve şu da var. Yine ikinci yarı fikstür yoğun bir fikstür var. Sakatlıklar işte bak. Kaan Ayhan gitti. Sağ beksiz kaldın. Jelert'i düşünmüyorsun. E, stoperin yok elinde şu an. İşte sol bekin yok kaç haftadır.
Ya Jelert de umarım kendini biraz daha geliştirir. Mesela Bekir Böke gol atan son golü <laughs> yapıştırdığı yere bir anda vurup omzu <laughs>
Yani bilmiyorum, umarım toparlar o da.
toparlar. Bir de tabii hakem konuşmuyoruz ama işte VAR kayıtları açıklanmış. Sadece şunu söyleyelim, belki VAR kayıtlarını duymuyor. Kramponla bastığını görüyorum. Onun için sarıdan devam demiş.
Ben komplo teorisyenliği çok yapmayı sevmiyorum biliyorsun.
Evet evet. Sadece evet.
Ama şimdi Manaj'ın pozisyonunda arkadan tribün sesi geliyor, o geliyor, bu geliyor. Ya Barış Alper'in pozisyonunda bir hiçbir ses yok.
Hı.
Ben mesela bu beni biraz işkillendirdi işin açığı.
Ee, yo ben şey yapmadım da doğru.
Ama, e, şunu soracağım sadece, biliyor musun bilmiyor musun diye. Var şunu diyebiliyor mu acaba? Hocam e, atıyorum bileğe basmıyor, krampona basıyor veya krampona basmıyor, bileğe basıyor. Bak biz böyle gördük, açılar bunlar diyebiliyor mu acaba?
Benim bildiğim sadece çağırıyor. Gel de bir bak diye. Biz şey olduğunu görüyoruz.
He.
Kırmızı kart potansiyeli olduğunu görüyoruz. O da geliyor bakıyor. Kendi kararı sonrası.
Ya bilmiyorum. Gelişi zaten offside adamın. Yukarıdan başlayarak aşağı indiriyor darbeyi.
E, aynen zaten tabii bana göre kırmızı kart orası ayrı da bu kramponla demek bileğin kendilerince bir terimi var.
Ya krampon ama şöyle de bir şey var. Krampona bassa bile kırmızı kart gerektiren bir durum olabilir ki. O zaman taban giriyorsun mesela adama. Tehlikeli giriyorsun. Adamın bileğine değil kramponuna vurdun.
Ya tabii canım, şimdi mesela krampon şöyle şuraya vursan tamam bu sarı kart şöyle ama adam bileğine doğru vuruyorsun yani krampon olsa bile kırmaya yönelik hareket.
Ya bilmiyorum. Çok enteresan bir hakem yorumu. Performansına değinmeyeceğim ama
Öyle görmüş diyelim. Ya çünkü şey ben her zaman diyorum bir komplo teorileri üretmiyoruz tabii burada. Hakemler çok kötü ya. İnanılmaz. Görmüyor musun? Halil Umut Meler'i Arabistan bir daha sokmayacağız demiş ülkeye.
e, sokmaz çünkü gerçekten çok enteresan iş yapıyorlar.
Hakemlerimiz maalesef kötü. İşte beni zamanında elemeyeceklerdi.
Ya bugün belki sen yönetebilirdin o maçı.
<laughs> O zaman son kez Malmö ile oynuyor Galatasaray.
Evet, zor bir maç. İsveç deplasmanı, kuzey ülkesi, soğuk bir iklim. Sakatlar, eksikler.
Çok çok eksik, çok sakat var diye video var ya, aynen o.
Hafta sonu hafta sonu içeride bir Trabzon maçı. Öncesinde böyle bir durum.
Beraberliği alır kaçarım ya.
<laughs> Hiç hiç yapmam.
<laughs> Hiç uğraşmam biliyor musun?
Bu arada ilk sekiz çok önemli Galatasaray için.
Yani
Fikstür yoğunluğundan kurtulmak için ikinci yarı.
ve mesela Galatasaray biraz göbeği şeye de bağlı, Fenerbahçe'ye de bağlı. Atletik Bilbao da ilk sekiz takımlarından biri.
Zorluyor.
Heh. Yani bilmiyorum, umarım dediğim gibi her takımımız en kötü beraberliklerini alır ama Galatasaray için bence zor bir maç yani Kuzey. Ama şimdi Malmö çıkar da ben top oynayacağım falan derse, açık verirse o zaman ayrı.
Zannetmiyorum top oynayacaklarını. Kuzey <laughs> takımlarının.
Şey olsaydı, Sallai olsaydı o gün rahatlardı Galatasaray ama Sallai de Avrupa şeyinde yok, kadrosunda yok.
Galatasaray yaz
Kim kim çıkar diye düşünüyorum. Abdülkerim herhalde döndü.
dönüyor.
Mesela o gün sağ bekte Jelert başlayabilir.
Zaten başka çaresi kalmıyor herhalde.
Yani Metehan Baltacı'yı atmazsa sağ beke.
Jelert artık tam zamanı. Çünkü Barış Alper de yok.
Berkan, Berkan sol bekte. Yunus, Mertens, Sara, Torreira, Yusuf Demir de yok.
Batshuayi.
Batshuayi. Sağda da eee Ziyech.
Ziyech. Başka kimse kalmıyor yani.
Doğru, Ziyech. Bak hiç aklıma bile gelmedi.
<laughs> O kadar. Ö- öyle topçu ki
Bu kadar yok adam. Ya aslında baktığında kötü bir kadro değil. Bence gayet makul bir kadro da.
kadrodaki oyuncuların Ziyech var mesela. Bundan üç dört yıl önce Ziyech desen.
Evet.
<laughs>
Şeye sadece parantez açmak istiyorum maçla alakalı son kez.
Evet.
Sara çok acayip bir adam. Hani baktığın zaman şey diyorsun ya, hiçbir şeye vaat etmiyor gibi. Hani o ince hareketi yapamayacakmış gibi, çok kalabalık o pası veremeyecekmiş gibi ama o kadar rahat orta sahayı yönetiyor, o kadar rahat oynuyor ki muazzam bir adam. Bir de Fenerbahçe maçında değinmediğim şu vardı. Torreira üzerinden vereyim. Şimdi Galatasaray'ın önde basabilmesinin veya hücum presini daha iyi yapabilmesinin sebeplerinden bir tanesi altı numarasında Torreira gibi daha önde oynamayı seven, daha çok pres yapan, daha çok basan, oyunu bence daha iyi kuran bir altı numarası olması.
Evet.
İşte Musrati önde basamıyor çünkü ağır bir adam.
Hı hı.
Amrabat da çok geri yaslanmayı seven bir adam. Galatasaray işte buradaki oyuncu tercihi de ve oyun profiline uygun oyuncu tercihinden de kaynaklı daha rahat ön baskı yapabiliyor. Sara da Torreira'nın açını kapatabiliyor. Torreira da Sara'nınkini kapatabiliyor. Ondan dolayı da ekstra bir rahatlık sağlıyor bu ikisinin birlikte oynaması.
Bir, birbirini tamamladılar. Tamam.
Aynen öyle.
O zaman ağzına sağlık. Galatasaray da bitti burada. Bir sonrakinde Trabzonspor konuşacağız.
<chuckles> İyi, iyi, iyi haftalar.
Herkese iyi haftalar.